Sevgili Hasan kardeşim, şimdi Marmaris'te 5 tane aday var.
Evet.
Mevcut belediye başkanı CHP'nin adayı Ali Acar, AK Parti'den Sayın Doğan Tugay, MHP'den Zafer Alkan, Demokrat Parti'den Sayın Mustafa Karacan ve de bağımsız adayımız Yasin Yıldırım var.
Ben bunlara iki tane daha ekleyeyim.
Evet.
Bir tane de Doğru Yol Partisi adayı Muzaffer Tuna geçiyor ve hiç görünmedi ortalıkta.
Evet. Evet.
Bir de HDP adayı Bayan Emin Eker var orada.
İşçi Partisi'nden var. Yani Marmaris'te 13 tane aday var.
İşçi Partisi var. Yani bir sürü. Demek ki bütün partilerden var.
Evet, 13 tane aday var ama ortada dolaşan 5 tane aday var.
Evet. Aynen.
Seçimde yarışan. Şimdi seçimlere 28 gün, 27 gün mü kaldı bugün? 28 gün falan kaldı, evet.
O civarda bir şey kaldı. Evet.
Ama bakıyoruz hiçbir aday daha projelerini açıklamadılar Marmaris için. Herkes bir köylere bayağı yatırım yaptılar. Biz de kıskandık köylülere açıkçası, şehirde yaşayanlar olarak. Herkes köye yağdırdı. Hizmet yapacaklarını söylediler ama şehire daha hiç kimse şehirler için, burada yaşayanlar için projelerini açıklamadı.
Evet.
Ne bekliyorsunuz? İlginç projeler açıklayan olabilir mi? Çıkar mı önümüzdeki günlerde?
Yani adaylar daha çok proje açıklamadı değiller. Açıkladılar da genel geçer olan şeyler söylediler. Yani somut anlamda çok fazla bir şey belki ifade etmediler ama proje anlamında konuşacak olursak. Yani işte bir kongre fuar merkezinden bahsedildi. İşte bir büyük bir kültür sanat merkezinden bahsedildi. Sporun geliştirilmesinden bahsedildi. Bunlara ilişkin altyapıdan bahsedildi ve bütün bunları özellikle Demokrat Parti adayı Karacan bahsetti. AK Parti adayı Doğan Tugay daha çok bahsetti. Tabii ki bunların nasıl yapılacağını vatandaşımız şunu bilmiyor. Yani bunlar nerelere kurulacak, nasıl yapılacak, ne zaman zarfında tamamlanacak gibi. Hatta adaylar projelerini açıklarken diyorlar ki bu projeler uygulandığında burada 12 ay turizm yapılacak. Bu noktaya daha çok yoğunlaşmış.
Şimdi MHP adayının da burada bir gazetede ilanını gördüm.
Evet.
Diyor ki projelerin içinde 12 ay turizm diyor. Dediğiniz gibi pazar yeri, spor kenti Marmaris olacak.
Evet.
Yeraltı otoparkları, kentsel görünüm, yaşlılara yardım, meslek edindirme, bisiklet yolu, festivaller, her şey dahil sisteminin kaldırılması.
Evet.
Bir belediyenin her şeyi dahil sistemin kaldırılmasına gücü yeter mi sizce? Bu hükümetin işi değil mi sizce?
Tabii ki mutlaka. Yani bunlar, belediyeler bu konuda Çözüm önerileri sunabilirler. Meclise dilekçe verebilirler. Yani bu turizm politikası, sonuçta turizm politikası Türkiye'de Turizm Bakanlığı'nın iktidar tarafından belirlenen bir politika. Ama bu noktada belediye bir sadece kendi önerisini meclise iletebilir. O noktada belediyenin yetkisi içerisinde olduğunu düşünmüyorum yani.
Evet, yani yıllardır her şeye dair yıllardır Marmaris'te tartışılıyor ama hiçbir somut işler yapıldığını görmedik.
Her şey dahilden vazgeçilecek.
Eğitime destek demiş. Kültür merkezi yine yıllarca konuşuluyor ama bir türlü Marmaris'te bir kültür merkezi yapılamadı. İnşallah bunu 2019'da bunlar yapamazlar, bize yapmak nasip olur. Bunlar yapması lazım. Bakacağız. 5 yılı değerlendireceğiz. Eğer yapamasalar halktan yetkiyi biz isteyeceğiz çıkıp. Siz bunlar beceremedi diyeceğiz. Gelin bir de bizi deneyin.
Ben burada özellikle şunu altını çizmek istiyorum. Şimdi bazı adaylar veyahut da halkımızın büyük bir kısmı şöyle bir yanılgı içerisine de girebiliyor. Şimdi bir ilçenin elbette ki ekonomik yapısını canlandırmak için belediyeye bazı görevler düşer. Belediyeler bu görevlerini yapmakla mükellefler ama belediye tek başına bu konuda sorumlu bir kurum değil. Yani eğer ilçede ekonomi dibe vurmuşsa bu bir ölçüde ülkedeki ekonomik siyaseti belirleyen ülke politikalarıyla ilgili bir şey. Yani doların yükselmesi ya da alçalmasının belediye ile hiçbir alakası yok.
Alakası yok. Evet, yani ekonominin
Turist bir ülkedeki, Avrupa'daki bir ülkede yaşanan krizin buraya yansımalarının belediye ile hiçbir alakası yok. Bu noktada yani belediye sanki Türkiye'de öyle düşünüyor. Sanki özel bir kurum, eyalet sistemi gibi çalışan bir kurum. Bundan dolayı da her şeyden belediye başkanı sorumlu. Bu mantıktan sıyrılmak gerekiyor. Bugün Ali Acar bu suçlamalara maruz kalır. Yarın gelen bir başkası kalabilir.
başkası olur. Başkası kalır. Evet.
Dolayısıyla belediye başkanının görevlerini çok iyi belirlemek lazım. Yani belediye neyi nereye kadar yapabilir? Bu noktada bir sınırın aşıldığını düşünüyorum. Yani halk
Tabii ki yani belediye bir muhalefet hükümetin desteğini almadıktan sonra bir kültür merkezi buraya yapılamaz. Bir hastane, Sağlık Bakanlığı bir hastane yapmayabilir belediye bizde değil diye. Efendime söyleyeyim bir okul, kent okulların taşınıp AK Parti'nin Sayın Doğan Tukay'ın üstünde durduğu bir projesi var. 5 okulun Marmaris'ten taşınıp Beldibine okullar kampüsünün yapılması kazanırsa yapacak. Kazanaması diye diyelim CHP kazandı devam etti diyelim. Ne oldu? Okullar yine burada kalacak. Milli Eğitim yapmayabilir. Bu projeyi desteklemeyebilir. Spor yapılacak. Beldibine yine helikopter pistinin olduğu yere spor kompleksi yapılacakmış.
yapılacak.
Belediyeyi kazanamasa AK Parti yapılamayabilir. Ne olur? Yine ne oluyor? Marmaris cezalandırılmış oluyor. Yani bu siyasi muhalefet belediye de olsa hükümetin desteğinin her ülkenin her yerinde bir tutması lazım, aynı olması lazım.
Yani aynı olması lazım.
Biz zaten hep bunu savunuyoruz yani yıllardır.
Yani şu zaten Mevcut hükümetin ve hükümet işte belediye başkanı adayları, hükümetin belediye başkanı adaylarının en büyük handikapı şu. Bize oy verirseniz biz iktidar partisiyiz, hizmeti daha iyi gelir.
Evet.
Bu şu anlama geliyor. Demek ki bu ülkede iktidar vatandaşları oy veren vermeyen olarak ayırıp öyle politika yapacak. O zaman da vatandaş ona göre oyunu kullanır.
Noktayı koymadan önce bir şey hatırladım, onu söyleyeceğim. ANAP döneminde çok iyi hatırlıyorum. Gazetelerde bir ilan vardı. Şöyle bir koltuğa oturmuş bir adam bağlanmış.
Evet.
İşte belediye başkanı, siz iktidar partisinin adaylarına oy vermezseniz eli kolu bir belediye başkanı seçersiniz diye hatırlarsanız.
Aynen öyle. Hatırlıyorum onu. Hatırlıyorum, evet.
Evet, böyle bir bunun zihniyeti de artık son vermemiz lazım.